Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün miniş açacağım bir tane daha. Dün de bir tane yüzük miniş açtım. Ben bir şey alacaktım. Cibici sıra sıra gidiyorum ya, cibici alacaktım. Cibici kalmamış, yani yarın getireceklermiş cibiciyi. Ben de dedim ki yüzük miniş alayım, cibiciyi de yarın alırım dedim. Öyle arkadaşlar. Şimdi bu minişi açacağız ama makas alacağız gene. Hiç hazırlıksız açmaya çalışıyorum. Yeni kalemliğimi getirdim. Yeni meşhur makasımız. Arkadaşlar merak etmeyin bu arada. Bir şey daha gösterdim. İnşallah bana şu B25 falan yazıyor. B48 falan yazıyor. İnşallah onlardan çıkar. Bir de arkadaşlar ben hep böyle oyuncak açma videoları çekmeyeceğim. Merak etmeyin yani. Yani hep aynı şey görmekten bıktınız değil mi? Oo, çok güzel, çok güzel. Ay, çok şirin, çok şirin, çok şirin. Acayip şirin hem de nasıl diyeyim. Çok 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 güzel ya. Çok güzel. Bana hangisi çıktı şimdi gösteriyorum. Göstereceğim. Bana bu çıktı. Çok şirin. Bir de bundan çıkmıştı. Bir de şundan çıkmıştı. Bakın şimdi. Böyle bir şey çıktı. Bunu kapatalım. Durun bir. Evet. Minişimize geldi sıra. LPS yazıyor. Minişimiz çok şirin değil mi ama? İyi ki bu çıkmış. Çok şirin. Çok çok çok. Evet. Merhaba. Kapatalım şunu. Ay çok şirin. Evet, ben bunu yiyeceğim. Yiyeceğim, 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 yiyeceğim. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Bakın. Bakalım bu neymiş? B32. Yo, bu B32 değilmiş bu. B44'müş. Ama ben B48 istiyordum.
Bakın şunlar çıktı. Arkadaşlar yarın da cicibici hazır olun. Yarın da cicibici açacağım. Çok güzeller ama değil mi? Bir dahaki aldığımda da bana şunlar çıkmasını istiyorum. Şu. Ablam çıkmasını istiyorum. Çok istiyorum hem de. La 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 la, çok güzel. Videoyu kapatayım mı? Birazcık daha sohbet edelim mi? Ne yapalım? Bağıralım mı? Cam açık şimdi, bağıralım mı? Hadi bağırayım mı? Ay bağırsam mı acaba? Bilmiyorum. Minişimi atayım mı camdan aşağı? Tövbe bismillah, hayatta atmam tabii ki. Bakın ben bir tane daha bir şey aldım. Uno. Uno aldım. 8,5'a aldım. Bakın yeni aldım. Şu kutudan çıktı. 8'e 3'e aldım arkadaşlar. Bir de bu miniş 10 TL aldım. Toplam 18,5 ediyor. Çok şirin değil mi? Ben çok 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 sevdim. Yani bunu da çok sevdim. Sınıfa götürüyorum, kızlarla oynuyoruz. Arkadaşlar bir de bu arkadaşım yan sıra arkadaşımda da var. Ama onunki bizim karışmış. Ben onun bir kartı benimkine düşmüş. Bakın. Benim kartlarım aslında böyle. Durun. Bakın farklı değil mi? Benim kartlarım böyle ama onun kartları böyle. Çok farklı değil mi? Bu biraz şey. Bakın şurada bir tane daha renk değiştirmem var benim. Bakın. Bu çok koyu, bu açık. Nehir, kapıyı kapat. Arkadaşıma vereceğim tabii onu. Kapıyı kapat vereyim.
De baba.
Oo. <laughs> Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.